Oluşturduğumuz montajları SpaceClaim'de hareketlendirebiliriz. Doğru ilişki verdikten sonra bir parçayı hareket ettirdiğimizde move komutu sayesinde diğer parçalar da bunlara bağlı olduğu için hareket eder. Gördüğünüz gibi bakın, bir parça hareket ettiriyorum ve komple montajım hareket haline geçiyor. Parçalarımızı oluşturduktan sonra bunu teknik resme atabilmemiz mümkündür. Bakın üç görünüşü gelir ve istersem malzeme listesini getirebilirim. Parça isimleri olarak veya toplam parçalar diye getirip yerleştirebilirim. Tabii antet sayfamı düzenlemem lazım parçama göre. Ve numaralandırma da buradan yapabiliriz. Geldim gene numaralarıyla birlikte gelsin dedim. Hangi görünüş üzerinde göstereceğim onu belirtiyorum. Ve otomatik olarak numaralandırmam geliyor. Şöyle yukarı doğru aldım. Buradaki numaralandırma sisteminden herhangi parçaları çıkarttığımda, numarasını çıkarttığımda bunları farklı görünüşlerde gösterebiliyoruz. Geldim buradan örneğin şunu sildim. Bir tane daha silelim. Bunları örneğin şurada göster diyebiliyorum. Bakın. Görünüşümü biraz daha aşağı alırsam daha net anlayacaksınız. Şu şekilde yerleştirebiliyorum. Bu Bill of Material yani malzeme listesini genişletebiliyoruz. İstersen buraya parçalarımın hacimleri, öz kütleleri, ağırlıkları gibi özellikleri de ekleyebilmem mümkün. Standartta ne geliyor? Parça numarası, parça ismi ve hangi parçadan kaç tane kullanılmış. Bunlar belirtiyor. Sonradan dediğim gibi eklemeler yapabiliyorum. Bakın malzemelerimizin ismi gelmiş oldu. İki tanesini gelmiş oldu. Bu şekilde bu malzeme listesini daha kapsamlı hale getirebiliyoruz SpaceClaim'de.